Artık dökülün der. Dal ucundaki besin meyvelere komut verir ve dökülür. Onun için birçok yerde mesela asitli topraklarda bilhassa bu meyilli arazilerde vatandaş şunu diyor. Ya biz 6. ayda gittik, çok güzel fındık vardı ama 7. ayın 30'unda gittik, fındık yok. Hepsi döküldü.
Yerde de yok, gökte de yok.
Evet ve düşen fındığı da bulamıyoruz.
Hı hı.
İşte bu toprakta bulunan zararlı <coughs> mantarların ve faydalı mantarların burada rol oynaması. Biz bunu faydalı mantarları organik besin kaynaklarıyla aktif hale getiriyoruz. Hayvansal, bitkisel veya yapılan organik losyonlar, solüsyonlar neticesinde biz bunları elde ediyoruz. Ama zararlı mantarları fevgilisim ve ABS asitini kullandığımız kimyasallarla elde ediyoruz. Sonucu biz yapıyoruz. Tamam dostum. Şimdi sen bu yıl çok güzel bir fındık alabilirsin. Ama gelecek yıla pek göremiyorum.
Bir yatırım yok diyor.
Şu anda göremiyorum. Bak buyurun.
Evet.
Kimyasalla yapılan. Ben söylemiyorum.
Yaprak 10 numara büyümüş. Dal uzamış. Sürgün yapmış.
Evet.
Ama püskül yok.
Yani odun kısmını büyüttük. Bakın al sana.
Hı hı. Aşılanmada sıkıntı var.
Bir dakika. Gördün mü bunu? Daha aşılanma zamanı gelmiş. Gördün mü burada? Kaç tane var burada gözenek? İşte püskül.
1, 2, 3 tane.
2, 3, 4 tane var işte.
Şey olarak.
Hı hı.
1.
Püskül püskül.
1, 2, 3 tane bak.
Erkek.
1, 2, bir de şurada 3 tane.
Evet. Gördünüz ama biz diğer bir şey daha söylüyordum ben size.
Yaprak arası.
İki yaprak arası
Evet. 2 parmak. 2 santim.
kaç santim hocam? 4 parmak.
4 parmağa çıktı.
Doğru mu?
Fazla oldu ama.
Obur sürgün. Kim ne derse desin. Biz bunu <coughs> piyasada, arazide gördüğümüz görselleri çiftçimizle buluşturuyoruz. Burada bizim eksikliğimiz var mı? Elbette ki ben senin şimdi kimyasal kullanmışsın. Daha iyi bir verim almanı beklerdim.
Aynen.
Daha iyi olsun. Olmasın demiyorum bakın. Ama bir gerçek var. Bitkinin anatomisine uygun nedir? Organik ürünlerdir. Bitkinin de yine toprak anatomisini aktif hale getiren oradaki mikoriza mantarını aktif hale getirmemizdir. Hem kökü güçlendireceğiz <coughs> hem gelişmeyi. Evet arkadaşımız mantar az önce Bekir Şeker diyor ki abi bu ne diyor. Şimdi burada bu sonuç.
Hı hı.
Motorcu. Bu sonuç. Doğru mu?
Evet.
Şimdi bu olacak kardeşim. Burada 17 derece ile 16 santigrat derece ile 22 derece arasında burada mantar oluşum ortamı var. Mantar sporu burada gelişiyor. Ama mantarı oluşturan buraya bir mantar hastalığı girmiş.
Kök çürüklüğü burada gelişmiş ve bitki burada topraktan gerekli olan besin kaynağını alamadığı için zaman içerisinde kendini imha etmiş.
Hı hı. Hasta etmiş kendini.
Hasta etmiş. Peki sen bunu ne kadar kimyasal ürün atarsak atalım buraya. Kimse nereden konuşursa konuşsun. Ben sonuç konuşuyorum. Sonuçtan sebepleri bulacağız. Bunu çözebilir misin ki Bekir Bey? Alo.
Abi bitmiş şeyi daha nasıl çözeceksin? Onu bitmeden çözeceksin.
Ya şimdi sen aktif olarak tarımla uğraşıyorsun değil mi? Belki benden daha fazla tecrübelisin. Şimdi kök hastalığı olduğu zaman o kök kendini imha ettiği takdirde, kök çalışamadığı zaman o bitki ölür mü?
Ölür.
Mecbur olacak.
İlla ki.
Peki o kökler mantar üretir mi?
Üretir.
Mecbur olacak abi.
Ağacın anatomisinde bu var ya.
Var.
Çürük oldu mu mantar çıkacak da aşağıda.
Evet. Şimdi biz kütük mantarı yapıyoruz değil mi?
Tek çözümü sokacaksın yere dikeceksin değil mi abi?
O neydi kütük mantarının diğer ismi?
Kültür mantarı.
Kültür yok, kültür mantarı. Kütüklerde hani mantar üretiyoruz ya. Bir nevi o mantarlardan.
İstiridye mi?
Ha öyle yok. Bilmiyorum ya, bir mantar işte.
O küçük küçük mantar zaten.
Ha, kütük mantarı diyelim gidelim. Tamam değerli dostlar. Bak burada size örnek vereyim. Ama biz bu niye çürüyor? Sebep nedir? Sebebi kök yaşlanması. Aşırı kilden dolayı, aşırı nemden dolayı, aşırı toprağın kirli olmasından dolayı veya aşırı kireçli olmasından dolayı kök uçlarındaki kılcal kökler çalışmıyor. Kök kendini imha ediyor, dalı besleyemiyor. Dal kuruduğu zaman, enerji topraktan dala gönderemediği zaman ne oluyor? Bizim ocağımız ömrü bitiyor.
Hep böyle karışık mı Taner abi?
Evet.
O kışkın vereceğimiş ama bu.
Evet arkadaşlar.